Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Evet sevgili gençler, hatırlarsanız biz bir önceki dersimizde entalpi nedir bunu öğrenmiştik. Entalpiyi yani tepkimelerdeki ısı değişimini kendi içerisinde endotermik ve egzotermik olmak üzere ikiye ayırmıştık. Bugün de dersimizde gençler entalpi değişimini etkileyen faktörleri işleyeceğiz. Evet sevgili gençler, dersimizle ilgili bütün PDF notlar açıklamalar bölümünde bulunmakta. Lütfen öncelikle bunları indirin ve bunların üzerinden siz de dersi izlemeye başlayın. Eğer hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Evet gençler, şimdi başlığımız tepkime entalpisini yani ısı değişimini etkileyen faktörler. Toplam 5 tane faktörümüz var etkileyen olarak. Nedir bunlar? 1. Tepkimeye giren ve oluşan maddelerin cinsi. 2. Sıcaklık. 3. Basınç. 4. Maddelerin fiziksel halleri ve 5. Madde miktarı olmak üzere 5 tane faktör tepkime entalpisini etkiliyor. Peki bunlar nasıl etkiliyor? Bunların mantığı ne? Şöyle gençler, mesela bir neydi? Maddelerin cinsi. Maddelerin cinsi elbette etkiler. Mesela diyelim ki elinizde bir tane kağıt var. Bir de gençler petrol var. Kağıt ve petrolü yaktığınız zaman sizce aynı enerji oluşur mu? Elbette oluşmaz. Veya başka bir örnek diyelim ki bakın çakmak gazı, metan gazı. Metan gazı bu. Bir bunu yaktığımızı varsayalım. Bir bunu yaktığınız karbondioksit artı 2H2O. Bir de elinizde başka bir şey LPG'de bulunan propan gazı var. Bir de bunu yaktığımızı varsayalım. Bakın ikisi de yanma tepkimesi. İkisini de yaktınız ama gençler bunlarda açığa çıkan ısılar birbirine eşit olmuyor. Çünkü niye? Bakın bir kere maddelerin içerisinde bulunan bağ sayıları farklı. Yani bağ sayıları farklı olduğu zaman bunlar enerjiyi etkiliyor. Ne kadar çok gençler bir maddenin yapısında ne kadar fazla bağ varsa orada enerji değişimi çoğunlukla daha fazla oluyor. Dolayısıyla maddenin cinsi de entalpiyi etkilemiş oluyor gençler. 2 ne? 2 ise sıcaklık. Bakın gençler sıcaklık, basınç, maddenin fiziksel halleri. Aslında bu üçünü beraber işleyebiliriz. Nasıl bu? Mesela diyelim ki elimizde H2O var. H2O katısı var. Ben bu katıyı gençler alacağım. H2O sıvısı yapacağım. Bakın maddelerin cinsleri aynı. Yine elimde H2O katısı var. Yani buz var. Ben bu sefer bunu H2O gazı yapacağım gençler. Bakın şimdi burada madde sıvı iken burada madde gaz. Peki katıyı yani bir buzu sıvı yapmak için mi çok enerji gerekir yoksa gaz yapmak için mi çok enerji gerekir? Tabii ki de gençler gaz yapmak daha zordur. Sıvı yapmak daha kolaydır. Mesela buradaki enerji eğer miktarı Q1 ise bunu eğer Q2 dersek tabii ki de gaz yapmak daha zor olduğu için Q2 büyüktür Q1 olmuş oluyor. Yani gördüğünüz üzere gençler maddenin hali, bakın burada tek farklı olan şey şunun gaz olması, bunun sıvı olması. Gördüğünüz üzere maddenin hali de entalpi yani ısı değişimini etki ediyor. Peki bir maddenin katı, sıvı, gaz olmasını etkileyen şey ne? Tabii ki de ortam sıcaklığı ve ortam basıncı. Yani ortam sıcaklığı ve ortam basıncı maddenin fiziksel haline, tanecikler arası uzaklığa etki ettiği için entalpiyi ne yapıyor gençler? Tabii ki de etkiliyor bu şekilde. Ve beşinci etkileyen faktörümüz ise madde miktarı. Madde miktarı da etkiler. Yani mesela 1 gram petrol yandığı zaman açığa çıkan enerji ile 10 gram mesela petrol yandığı zaman açığa çıkan enerji aynı olur mu? Elbette olmaz. Bakın şöyle etkiliyor. Diyelim ki kömürün yanması karbon artı oksijen, karbondioksit yazdık. Diyelim ki buradaki enerji değişimi delta H eksi 50 olsun. Eksi 50 kilokalori olsun. Şimdi bunun anlamı şu. Yani demek ki şundan 1 mol tepkimeye girerse kaçlık bir enerji çıkıyor? 50 kilokalori enerji açığa çıkmış oluyor. Eğer 2 mol girerse, bakın madde miktarını artırırsanız bu sefer kaç çıkar? Bu sefer de 100 kilokalori enerji açığa çıkmış olur. Gördüğünüz üzere madde miktarı gördüğünüz üzere ne yaptı? Entalpi yani enerji değişimini de etkilemiş oldu. Yani özetle gençler entalpi enerji değişimini etkileyen 5 tane faktörümüz var. Peki entalpi ne etkilemez? 2 tane şey etkilemez. Nedir bunlar? Entalpi iki şeye bağlı değil. Bir gençler tepkimenin izlediği yol. İki gençler tabii ki de hızlandırıcı yani katalizör. Tabii onu daha sonra işleyeceğiz. Ama tepkimenin izlediği yol ne demek? Bir de ona bakalım gençler. Hatırlarsanız entalpi gençler bir hal fonksiyonuydu. Neydi hal fonksiyonu? Bir şeyin sadece ilk ve son haline bakar demiştik hatırlarsanız. Peki nedir tepkimenin izlediği yol? Mesela H2O var. Bu katı olsun. Ben önce bunu sıvı yapacağım. H2O sıvısı yapacağım. Sonra ben bunu gaz yapacağım. Bakın izlediği yol bu olsun. Mesela katıdan sıvı yapmak için ne bileyim 50'lik bir enerji, sıvıdan gaz yapmak için de 30'luk bir enerji harcanmış olsun. Ve izlediğimiz yol bu olsun. Bir de bu katıyı alıp ben direkt gaz yapacağım. Bakın direkt gaz yapacağım. Yani şu an izlediği yolu ne yaptım ben değiştirdim. Yani izlediği yolu değiştirsem bile 50 artı 30, bakın toplam yine 80'lik bir enerji harcaman gerekiyor gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere gençler ister bu yolu izleyin, ister bu yolu izleyin. Yani izlediği yolu değiştirseniz bile toplam entalpi değişiminde bir farklılık olmuyor. Bu yüzden entalpi değişimi kesinlikle ama kesinlikle tepkimenin izlediği yola bağlı değil sevgili gençler. Bu şekilde. Başka bir de burada bir tane daha notumuz var gençler. Entalpi farklı isimler alabiliyor. Yani tepkimenin türüne göre entalpi isimleri değişebiliyor. Nedir bunlar? Yanma entalpisi var, nötralleşme entalpisi var, çözünme entalpisi, erime entalpisi, buharlaşma entalpisi gibi isimler var. Nedir bunlar? Şu anlamı şu. Diyelim ki bir tepkime yanma tepkimesi ise bakın karbon artı oksijen karbondioksit olsun.
Mesela bunun delta H'ı eksi 50 olsun. Bakın bu tepkime yanma tepkimesi olduğu için bakın burada oksijen var. Biz buradaki entalpiye ne diyoruz? Tabii ki de yanma entalpisi diyoruz. Bu şekilde gençler. Eğer asit baz tepkimesi varsa mesela ne bileyim HCl artı sodyum hidroksit, bakın asit baz tepkimeye girdi. NaCl artı H2O. Burada olduğu gibi asit baz tepkimesi varsa mesela bunun delta H kaç olsun? Eksi 100 olsun bu da. Asit baz tepkiminde ölçülen entalpide biz ne diyoruz tabii ki de nötralleşme entalpisi diyoruz. Yani entalpi tepkimin cinsine göre farklı isimler alabiliyor. Başka ne bileyim eğer bir madde mesela NaCl katısını aldınız gençler, değil mi? Mesela 10 olsun burada, 10 kilojül olsun. Suyun içerisinde çözdünüz. Na artı Cl eksi. Bakın suyun içerisinde çözdük. O zaman çözünme varsa biz buradaki delta H ne oluyor burada? Artı 10 oluyor. Biz buna gençler çözünme entalpisi diyoruz. Çözünme entalpisi diyoruz. Veya ne bileyim elimizde buz var. H2O katısı ısı aldı. 40 olsun bu sefer de. H2O sıvısı olsun. Bakın burada katı ne yapıyor? Eriyor. O zaman buradaki delta H'ımız ne oluyor? Bizim artı 40 oluyor. Biz bu artı 40'a ne diyoruz aynı zamanda? Erime entalpisi diyoruz. Gördüğünüz üzere entalpi ne yapıyor gençler? İsim değiştiriyor. Bu şekilde yani entalpi tepkiminin türlerine göre isim değiştirebilir ama aslında hepsi yine entalpi. Bir de bunun dışında gençler oluşum entalpisi var ki o konu oldukça yani bir konu nedir? Geniş bir konu. O yüzden onu diğer dersimizde işleyeceğiz. Şimdi sıra geldi gençler bunlarla ilgili sorular çözmeye. Şimdi hatırlarsanız biz az önce bir şey söylemiştik. Demiştik ki biz az önce madde miktarı tepkime entalpisini etkiler demiştik hatırlarsanız. Bakın şurada madde miktarı tepkime entalpisini etkiler demiştik. Şimdi bu madde miktarı etkiliyor da nasıl etkiliyor? Kaç artırıyor? Şimdi bunlarla ilgili işlem soruları ne yapacağız gençler? Tabii ki de yapmamız gerekiyor. Sorumuz şöyle gençler. Diyor ki sorumuzda 5, 6, 7 ve 8. soruları buna göre yapınız. Evet, denklem bu görüyorsunuz. Değil mi? Denklemimiz bu görüyorsunuz. Yine yanma tepkimesi. Ne istiyor bizden soru 5'te? 0.3 mol CH4 gazının tamamen yanması sonucu kaç kilojül ısı açığa çıkar? Bizden bunu istiyor gençler. Şimdi tepkimi önce buraya yazdınız. Bakın yazalım. CH4 artı 2O2 karbondioksit artı 2H2O yazdınız. Bakın tepkime bir kere egzotermik. Bakın burada 900 var. O yüzden buraya delta H eşittir eksi 900 demeniz lazım bu şekilde. Çünkü şu an tepkimemiz bizim burada tabii ki de egzotermik. Bakın eksi 900 ne yaptık buraya? Yazmanız gerekiyor gençler. Peki sonra ne yapacaksın? Bakın diyor ki 0.3 mol CH4 diyor. Gördünüz mü? Onu alıyorsunuz gençler, şunun altına yazmanız lazım. Bakın şuraya yazıyorsunuz. Şunun altına 0.3 mol yazıyorsunuz. Bizden ne istiyor? Açığa çıkan ısının miktarını istiyor. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Bakın bunun başında 1 var. Diyorsun ki 1 mol CH4'ten kaçlık bir enerji çıkıyor? 900. O zaman 0.3'ten kaç çıkar? İşlem bu kadar basit. Yani 1 mol CH4'ten 900 çıkarsa 0.3 molden kaç çıkar? Yaptığınız zaman içler dışlar tabii ki cevabımız ne olacak gençler? 270 olacak. Yani 270 kilojül ısı açığa çıkar. Peki önünde eksi olacak mı? Bakın gençler, bizden entalpi değişimini istemiyor. Eğer soru şöyle olsaydı, entalpi değişimi kaçtır deseydi cevap eksi 270 olurdu. Cevap bu olurdu. Ama ısı açığa çıkar dendiği için bizden sadece ısının miktarını istiyor gençler. Bakın buradaki eksi bir semboldür. Eksi sadece ısının açığa çıktığını gösterir. Dolayısıyla bize burada ısı açığa çıkar diye sorduğu için bizden ısının miktarını istiyor. Artı eksilisini istemiyor. O yüzden cevabımız direkt gençler 270 olacak. Bu şekilde yapmanız gerekiyor. Diğer sorumuza bakalım. Diyor ki soru 6'ya bakalım. 3.2 gram oksijen gazının, sorumuz böyle, harcanması sonucu kaçlık bir enerji açığa çıkar? Önce mol bulmaya çalışın gençler. Önce mol bulun. İlk başta yine tepkimi şuraya bir kez daha yazalım. CH4 yazdım. 2 oksijen, karbondioksit artı 2H2O yazdım. Delta H'ımız eksi 900'dü. Bunu böyle yazdınız. Evet. Bize bir kere mol lazım. Çünkü katsayılar molle orantılıydı. Hemen ne yaptınız? N eşittir M bölü MA yazdınız isterseniz. Kaç bizim gramımız? 3.2. Oksijenin MA'sı kaçtı hatırlarsın? Bakın burada verilmiş 32. Böldüğünüz zaman 0.1 mol yapar. Evet, molünü bulduk. Sonra ne yapıyorsunuz gençler? Diyorsunuz ki bakın bu oksijenin molü bu arada. Bakın bu oksijen. Bunu hemen buraya yazmanız lazım. 0.1 molü buraya yazdınız. Şöyle yapıyorsunuz. 2'ye 900 ise 2'ye 900 ise 0,1'e kaçtır? Böyle yapmanız gerekiyor gençler. 2'ye 900 ise bu bunun kaç katı oluyor? 450 katı oluyor. 0,1'i ne yapar tabii ki de bu kadar katı? 45 yapar. O yüzden cevabımız 45 olmuş oldu. Bu şekilde yapıyorsunuz gençler. Diğer sorumuza bakalım. Normal koşullarda 11.2 litre karbondioksit gazının oluşması için bizden ne istiyor? Yine tepkime entalpisini istiyor. Bakın yine yazalım buraya. CH4 artı 2O2 karbondioksit artı 2H2O yazdınız. Şimdi delta H'ımız eksi 900'lü. Bize bir kere mol lazım. Bu kaç mol yapar normal koşullarda? 1 molü 22,4 değil miydi? 11.2'si kaç moldür? Bu kaç mol yapar? Tabii ki de 0.5 mol yapar. Şunun altına 0.5 molü yazdınız gençler. Bu sefer bizden ne istiyor? Bakın burayı iyi okuyun. Bu sefer bizden gençler tepkime entalpisini istiyor. Entalpi isteniyorsa mutlaka artıyı eksiği kullanman gerekiyor. Yapalım o zaman. Burası 1 değil miydi? Bakın burası 1'di. 1'e 900 ise 0,5'e kaçtır? Tabii ki de yarısı olacağı için 450'dir. Yani demek ki 450'lik bir enerji açığa çıkar. Ama entalpi şeklinde sorduğu için artı mı eksi mi bunu mutlaka söylemen gerekiyor. Tepkime egzotermik olduğu için burası da eksi olduğu için cevabımız eksi 450 olacak. Yani cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Bu şekilde yapıyorsunuz. Diğer sorumuza bakalım. Ne diyor bu sefer? Diyor ki bu sefer de 3 mol CH4 ve 4 mol oksijen varsa bunların tam verimli tepkimesi sonucu kaçlık ısı açığa çıkar? Yine tepkimi bir kez daha yazalım. Bakın gençler, bu konuyu iyi anlamak için mutlaka kimyasal tepkimede hesaplamalar konusunu iyi bilmeniz gerekiyor. Ben onunla ilgili videoda atmıştım gençler, bilginiz olsun. Delta H eksi 900'dü. Bakın bu sefer diyor ki elimizde 3 mol CH4 var ve 4 mol oksijen var ve tam verimli tepkimeye giriyor. Senin ilk önce hangi madde bitiyor bunu bulman lazım. Bakın bu madde 3 molmuş. Buraya 3 mol yazdınız. Burada 4 mol yazdınız. Peki hangisi bitiyor? Önce hangisi biter? Onu bulmanız lazım. Şu bitse eksi 3 tepkimeye girse 1'e 2 olduğuna göre 3'e eksi 6 girmesi lazım. Ama senin 4 molün var. Hiç 4 varken 6 mol tepkimeye girer mi? Elbette giremez, değil mi? O yüzden bu demek ki olmayacak. O zaman aşağıya bunu indiriyorsunuz. Bundan 4 mol tepkimeye girerse 2'ye 1 ise 4'e 2 mol bundan tepkimeye girer. 4 var, 4 girdi 0 kalır. 3 var, 2 girdi, bundan da 1 mol artar. Evet, bu şekilde yapacaksınız. Evet, bu şekilde. Hatta biz biten maddeyi de hatırlarsanız sınırlayıcı reaktif demiştik. Bizden ne istiyor? Kaç kilojül ısı açığa çıkar? Şimdi sevgili gençler, hangi madde bittiyse hesaplamayı oradan yapmanız gerekiyor. Bakın biten madde bu. Buradan hesaplayacaksınız. 2'ye 900 ise bu şekilde 4'e kaçtır? Tabii ki de 2'ye 900 ise 4'e onun 2 katı olduğu için 1800 olacak. Yani cevabımız 1800 olmuş oldu gençler. Bu şekilde. Evet gençler, bakın bu şekilde değil mi, ne yaptık? Meydana gelen ısı, yani ısının miktarını hesaplamış olduk. Ne diyor başka? 9'da diyor ki tepkime denklemine göre 72 kilojüllük bir ısının açığa çıkması için. Bakın bu sefer soruyu tersten sormuşlar. Tepkimi bir kez daha yazalım. CH4 artı 2 oksijen karbondioksit artı 2H2O yazdınız. Delta H'ınız eksi 900'dü. Bakın bu sefer soruyu tersten soruyorlar. Bu sefer diyor ki 72 kilojüllük bir ısının açığa çıkması. Bu sefer senin bunu nereye yazman lazım? Tabii ki de bunun altına. Bakın burada gençler bir de birimlere bakın. Bak burası da kilojül, görüyor musunuz? Bu soru da kilojül. Yani birimlerin aynı olmasına özen gösterin. Buraya şunun altına 72 yazdınız. Bizden kim istiyor? Suyun miktarını istiyor. O zaman hemen hesaplayalım. Evet. Bu sefer tersten bakın 900'e 2 ise böyle yapacaksınız. 72'ye kaçtır?
Bu şekilde. Yani şöyle. Evet, 2'ye 900 ise 72'ye kaçtır? Böyle. Yapalım içler dışlar. Ne oldu? X çarpı 900 eşittir. Değil mi? 2 çarpı 72 oldu. Bunlar bölünür. Bunlar kendi arasında sadeleşir. Şunları bölsek böyle 450 olur. 3'e bölseniz burası 150 olur. 3'e bölsek burası ne olur? 24 olur. Başka neye bölünür bunlar? 24 bölü 150 geldi. Yine sadeleştirirseniz yani şöyle x çarpı 150 24 ya. Yine sadeleştirirsek 3'e bölseniz 50. 3'e bölseniz 8 olur. O zaman 8 bölü 50 geldi. Bu 16 bölü 100 yapar. Bu da 0.16 mol yapar. Bakın molünü buldum, gördünüz mü? Molü 0.16 molmuş. Benden neyini istiyordu? Benden gramını istiyor. Gram içinde ne yaparsınız? Yine su için hesaplarsak N eşittir M bölü MA yaparsınız. Molümüz 0.16 eşittir M bölü suyun MA'sı 18. Çarpalım burada 18 ve 16'yı. Şöyle çarparsınız. Ne olur? 48, 6, 10 olur. Burası 8, 1 olur. 8, 8, 2. Yani 2.88 gelmiş oldu. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Bu şekilde. Etseler biraz zormuş ama bu şekilde yapılıyor gençler. Evet gençler, bakın biz burada değil mi? Biz bu örneklerde hep bize entalpi verilmişti. Bakın entalpi verilmişti ve bizden başka şeyler istenmişti. Bu konunun iki tane sorusu var. Bir de gençler bize miktarları verir, entalpi isteyebilir. Bu da ikinci tür soruları. Bakın sorumuz şöyle. Kalsiyum var. Tepkimeye girmiş. Değil mi? Bu tepkimesi. Diyor ki soruda 0.2 molarlık HCl'nin 400 mililitresi tepkimeye giriyor ve 80'lik bir ısı açığa çıkıyor. Bizden tepkimenin entalpisini istiyor gençler. Bakın bir kere ısı açığa çıktığına göre, entalpi sorduğuna göre bir kere cevaplar eksili olması lazım. Yani cevap ya bu olacak ya da bu olacak. Ama hangisi? Hesaplayalım şimdi. Bize mol lazım. Yazdınız molar N bölü V yazdınız. 0.2 eşittir N bölü hacim birimi litre olacaktı. 0.4 yazarsanız buradan molümüz 0.08 mol gelmiş oldu. Bu bunun molü oldu. 0.08 molü buraya yazdınız. Sonra ne yapacaktık gençler? İşte bak burayı şimdi iyi izleyin. Tepkimi hatta şuraya daha iyi anlamanız için bakın bir kez daha yazıyorum gençler. Çünkü bu sefer soruyu tersten sormuşlar. Artı H2 ya. Bakın burayı çok iyi izleyin şimdi. Bu 0.08 mol. Diyor ki soruda 0.08 molden 80 kilojüllük bir ısı çıkıyor. Yani bundan 80 kilojüllük bir ısı açığa çıkıyor. Bizden bu delta H'ı istiyor. Sorumuz böyle. Peki nasıl yapacaksınız? Şöyle. 0.08'den 80 çıkıyorsa bu bunun kaç katı oluyor? 1000 katı oluyor değil mi? Aynen 1000 katı oluyor.
1000 kat oluyor. O zaman 2'ye kaç çıkar? 2'nin ne yapar 1000 katı? Tabii ki de 2000 yapar. Cevap 2000 olacak. Ama entalpi şeklinde sorduğu için entalpinin her zaman işareti olur. Isı açığa çıkıyor diyor. O zaman tepkimiz egzo olması gerekiyor. O yüzden başına eksiği koymayı unutmayın. Cevabımız o yüzden Denizli olmuş oldu. Bu şekilde yapmanız gerekiyor. Diğer sorumuza bakalım. Ne diyor sorumuzda? Bir tepkime var gençler. Ne diyor? 138 gramlık bir maddemiz var. Bunun için 60'lık bir enerji gerekiyor. Bizden X'in atom kütlesini istiyor. Hemen tepkimemizi yazdık. X2 karbonat yazdınız. X2O artı karbondioksit yazdınız. Bunun delta H'ı 120'miş. Bunu buraya koydunuz. Şimdi diyor ki 60'lık bir ısı gerekiyor. O zaman şuraya 60 yazdık. Şunun da gramını bize vermiş. Bu da 138 grammış. Evet, hemen yapalım. Biz biliyoruz ki entalpi katsayılarla ve molle orantılı. Şöyle yapıyorsunuz. 120'ye 1 ise 60'a kaçtır? Yarısı 0.5 mol'dur. Bakın molünü bulduk, gördünüz mü? Şimdi molümüz de var, gram da var. Sonra ne yaparsın? İndirdin aşağıya. N eşittir M bölü MA yaparsınız. Molümüz 0.5 eşittir 138 bölü MA yaparsınız buradan. Buradan MA'sı kaç gelir bunun? Burası 1 bölü 2 olduğu için 276 gelir. Senin madden X2 karbonat değil miydi? Şimdi bu 276 olması gerekiyor. O zaman gençler bakın şurası 60 olduğuna göre at bunu karşıya 216 yapar. 2x olduğu için burası 216 ise bölü 2, bu da kaç gelir? Tabii ki de 108 gelir sevgili gençler. Bu şekilde yapıyorsunuz. Ve son sorumuza da bakalım. Evet, sorumuz şöyle. 2HCl artı kalsiyum hidroksit tepkimeye giriyor. Kalsiyum klorür artı 2 tane H2 oluşturuyor. Ne diyor bizde? 14,8 gramlık madde vermiş. Bizden molar nötralleşme ısısı. Bakın ısı, entalpi bunlar hep aynı şeyler gençler. Şunun miktarını 14,8 gram vermiş ve bundan bakın bundan 4 kilokalorilik bir ısı açığa çıkıyormuş gençler. Bunu yazdık. Şimdi bize ne lazım? Bize mol lazım değil mi? Bize mol lazım. Hemen ne yapacağız? Molünü hesaplayacağız. Hemen şunun için hesaplayalım. N eşittir M bölü MA yazdınız. Hesaplayalım. 14,8 bölü bunun MA'sı kaçtır? 74'tür. Buradan 0,2 mol çıkar. O zaman 0,2 molden kaç çıkıyormuş gençler? 4 kilokalori çıkıyormuş. Bunu böyle yazdınız. Bizden entalpi istiyor. Bunun kaç katsayısı? 1. O zaman 1'den kaç çıkar? 5 katı olduğu için tabii ki de 20. Cevap 20 olacak. Ama artı mı eksi mi? Bakın entalpinin her zaman işareti olur. Isı açığa çıkıyor dediğine göre o yüzden cevabımız eksi 20 olması gerekir. Yani cevabımız Denizli olmuş oldu. Evet sevgili gençler, bu şekilde biz tepkime entalpisini etkileyen faktörleri öğrenmiş olduk. Peki diğer dersimizde ne işleyeceğiz? Diğer dersimizde de oluşum entalpisi nedir? Bununla ilgili hesaplamalar nasıl yapılır? Bunları öğreneceğiz. Diğer dersimizde görüşürüz. Hepinize iyi günler.